Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün saç kavurma tarifi vereceğim. Öncelikle sacımı bir fırça yardımıyla yağlıyoruz. Her tarafını. Güzelce ısıttık. bir kilo kuşbaşı kesilmiş dana etini ilave ediyoruz. Mutlaka tava, tencere hangisini kullanacaksanız ısınmış olsun ve etin rengi dönene kadar harlı ateşte karıştırın. Gördüğünüz gibi etimiz sulanmaya başladı ve kendi suyunu saldı. Ve şimdi sizlere en büyük püf noktasını veriyorum. Maden suyu. Bu şekilde etlerimiz lokum gibi kaynayacaktır. Bir şişenin hepsini ilave edip etimi karıştırıp ocağımı kısıyorum. Kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde etimiz suyunu çekene kadar kaynatacağız. Etin kapağını çok fazla açmıyoruz. Bir yirmi dakikada bir karıştırabilirsiniz. Kapağı sürekli kapalı olsun suyu çekene kadar. Bu şekilde ve en kısık ateşte mutlaka kaynatın. Ağır ağır pişsin. Kısık ateşte etimiz suyunu çekti ve kapağını kapalı bir şekilde ve şimdi biraz iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Sizin eğer etinizin kendi yağı varsa onu da kullanabilirsiniz. Saç kavurmamızı isterseniz bu şekilde, isterseniz de benim gibi sebzeli yapabilirsiniz. iki adet kuru soğanımı ve iki diş sarımsağımı ilave ediyorum. bir iki dakika kavuralım. Ocağımızı şimdi orta ateşe getireceğiz. Suyunu çekene kadar kısık ateşteydi. Bir adet kapya biberi ve bir adet sivri biber, bir adet de çarliston biber kullandım. Siz istemediğinizde ilave etmeyebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Bu şekilde kavuralım. Ocağımızı tekrar kısıp kapağını kapatıyoruz. Damak tadımıza bağlı tuz ve sürekli karıştırıyoruz. Baharat olarak da ben karabiber ilave edeceğim. Bir çay kaşığı kadar karabiber serpiyorum. Çay kaşığının ucuyla kimyon. dört adet domatesimi de soyup küçük küçük kesip ilave ediyorum. Karıştırıp kapağını kapatacağız. Tekrar kısık ateşte domatesler suyunu çekene kadar kaynatacağız. Ve sonra servise geçeceğiz.
Karıştıralım. on dakikadır domatesle beraber kaynatıyorum. Bir on dakika daha kaynatacağım. Domateslerim iyice suyunu çeksin. Ben salça ilave etmiyorum. Siz isterseniz salçalı da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi domateslerimiz iyice kaynadı ve kapağı açık bir şekilde bir beş dakikada bu şekilde karıştırarak pişirmeye devam edelim. Saç kavurmada karıştırırken bu şekilde kenardan ortaya doğru karıştıralım. Bir beş dakika daha karıştırdıktan sonra servise geçeceğiz. Kavurmam suyunu çekti. Bu şekilde ortasını açıp ben şehriyeli pirinç pilavıyla servis edeceğim. Siz istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Saç kavurmam servise hazır. Sizlere de bu şekilde sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Biz hep bu şekilde saçta tüketiyoruz kavurmayı. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.